Arkadaşlar merhaba. Geçen hafta Science Translational Medicine dergisinde çıkan bir yayında lupus denen hastalığın ilk defa sebebi keşfedilmiş olabilir. Lupus Latince kurt anlamına geliyor çünkü e, kurt ısırığını andıran yüzde kızarıklıklardan gelen bir isim. Türkçe'de kelebek hastalığı ve tıbbi olarak sistemik lupus erythematosus olarak geçiyor. Bu hastalığın sebebi uzun süredir bilinmiyordu. İşte yaşam tarzı veya genetik deniyordu. Ama bu yeni çıkan araştırmaya göre ilk defa bu hastalığın sebebinin bir virüs olduğu ortaya çıktı. Virüsün ismi E B V, yani Epstein-Barr virüsü ve bu virüs hepimizde var arkadaşlar. Çünkü biz bu virüsü çocukken kapıyoruz, ailemizden kapıyoruz, e, ilk öpüşmelerimizden kapıyoruz çünkü tükürükle bulaşıyor. Hatta bu yüzden e, ilk öpüştüğümüz zaman oluşan hastalık mononükleosis olarak geçebiliyor. E, bu yüzden öpüşme hastalığı deniyor zaten ve bu virüs bizimle ömür boyu B hücrelerimizde yaşıyor. Hiçbir sorun yaratmadan. Bazı durumlarda B hücre lenfoma kanserine sebep olabiliyor ve bazı durumlarda da bu yayında gösterdikleri gibi lupus'a sebep olabiliyor. Lupus bir otoimmün hastalığı ve yayında şunu gördüler. Her on bin B hücresinden bir tanesi E B V tarafından enfekte olmuş. E, fakat lupus hastalarında bu sayı daha fazla. yirmi beş katı daha fazla. E, her dört yüz elli hücreden bir tanesinin içinde E B V var. Bir de şunu gördüler. E B V'nin proteinlerinden bir tanesi E B N A iki olarak geçen bir protein. Bu E B N A iki enfekte ettiği B hücreleri içindeki diğer genleri aktive ediyor. Ve B hücrelerinin fonksiyonlarından bir tanesi bağışıklık hücresi antikor oluşturuyor. Ve E B V ile enfekte olmuş B hücreleri e, hücre için çekirdeğine karşı, yani antinükleer antijenlere karşı antikorlar yetiştiriyor. Ve bu antikorlar ne yapıyorlar? Vücudumuzdaki hücrelere saldırmaya başlıyorlar. Ve bunun sebebinin E B V olabileceği ilk defa bu yayında gösterildi. Bu, bu sahada ve otoimmün hastalıkların çok önemli bir gelişme. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bilimle kalın.